Ee, evet arkadaşlar. Şu an gerçekten çok üzgünüm ama size bir şey göstermek istiyorum. Bu elimi görüyorsunuz değil mi? Sağlam böyle. Sağlam ama evet, bu elim alçıda kaldı. Nedenini anlatırsam yani nedenini anla- anlatacağım şimdi birazdan. İki hafta, iki hafta kolum alçıda kalacak. Yani bu demek oluyor ki iki hafta boyunca video atamayacağım. Ama şu an zaten şurası sert. Yani şimdi anlatıyorum. Ben bir kere okuldayken yani dün ee, dün dün müydü? Bugün günlerden kaç? Ha, bugün çarşamba doğru. Dün dün ee, benim sınıf arkadaşım olan Mete ile, yani çoğunlukla birkaç videoda görmüş olabilirsiniz. Dün ben sınıftayken sınıf arkadaşımla Mete ile, Mete'yi galiba dayısı falan alıyormuş. Öyle işte yani böyle bizim okulun karşısındaki markete gitme kararı aldık. Yani öyle oluyor, olur olurken okul bitti. Okul bitti. Çıkışa geldik. Yani çıkış biliyorsun. Çıkıştaydım, parktaydım. Annem e, annem araba şeyi alacaktı. Ben dışarıdan koşuyordum. Dışarıdan koştum. O görüşeceğimiz parka, markete gelmedim. Yani geldim de. Geldim bildiğin ama Mete e, basketbol parkında e, o, futbol oynay basketbol veya futbol parkında futbol e, basketbol pa basketbol sahasında futbol oynadığı için bizimkilerle ben de katılmak istedim ve katıldığımda beş beş on dakika falan sürdü. Yani on dakika veya on beş dakika sonra top elime geldi, vurdu. Ve bu yüzden yani şuralarda falan küçük bir çatlak olmuş. Yorumlara geçmiş olsun yazanı kalp atıyorum ve teşekkürler yazıyorum yanıt olarak. İnşallah bana geçmiş olsun diliyorsunuzdur. Ve bu videoya eğer beş yüz like gelirse kolum alçıdayken yeni videolar çekeceğim. Ve yani beş yüz gör yüz görüntülenme ve on, on veya beş like. Görüşürüz arkadaşlar.